Travma sonrası stres bozukluğu yani T S S B diyoruz ve istismarda oyun terapisi konusuyla devam edelim. Travma normal yaşantının doğal akışında aksamaya neden olan, işte alışılmışın dışında yoğun strese yol açan, bu sarsıcı yoğun bir kayıp duygusunun hali. Şimdi aslında insanlar travma yaşadığı zaman gelecekle alakalı bir konuda hedef kayboluyor. Mesela birinin araba kazasından bahsedelim. Uykusuz bir şekilde direksiyon başına geçtiğinde araba kazası yapmış birini daha sonrasında arabalarla alakalı inançları yavaş yavaş tehlikeli hale gelmeye başlıyor. Yani arabalarla alakalı bir tehlikeli sıfatını lügatına almış oluyor. Fakat böylelikle de travmasından, yani travmadan sonra kendisini aslında bütün arabalardan, bir daha o ihtimalin olmasından ve kötü yaşantılardan, zarar verici yaşantılardan da koruyor oluyor. Bu sistematik bir savunma mekanizması. Fakat hiçbir arabaya binememe halinde artık travma sonrası stres bozukluğunu konuşuyor oluyoruz. Şimdi travma sonrasında kişi kendisi, diğerleri ve dünya ile ilişki kurgu ve tasarımlarını tekrar gözden geçirmek zorunda kalıyor. Ne dedik? Araba kazası yapmadan önce arabalar güvenliydi. Ama kazadan sonra bir dakika arabalar güvensiz diye düşünüyor insanoğlu. Çocuğun yaşadığı travmatik olayı, hafıza kayıpları, bastırma, inkar olmadan hatırlayabilmesi, travmatik deneyim esnasında yaşadığı duyguları anlamlandırması, zihninin bir süre travma ile meşgul olmaktan vazgeçmesi, bunlar öğretilebilir, öğrenilebilir de. Eski hayatındaki aktiviteleri yeniden yapabilir hale gelmesi, travmatik olay oyunda tekrar yaşatılır fakat bu sefer kontrol çocuğun elindedir. Oyun defalarca tekrarlanarak travmatik oraya maruz bırakılabilir. Tabi burada travmanın şiddetine göre de bu değişebilir. İstismar konularında da birazdan anlatacağım gibi biraz dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi çocuklar fantezileri yoluyla da gerçeği yeniden yapılandırır. Çünkü çocuk odada güvendedir. Tıpkı bir işte ailesiyle birlikte araba kazası yapmış bir çocuğun artık arabalara binememesini yine aynı örnekte kullanabiliriz. E, T S S B çalışma aşamaları şöyledir. bir ila iki seans çocukla iletişim kurma, travmayı oyun haline getirebilme. Şimdi bu süreç aileden ilk önce bir bilgi alınarak başlıyor. Sonra çocuğa bir resim yaptırıyorsun. Yani yazı yazdırma da olabilir. Bu tip bir oyun temel olmayan tekniklerle birlikte de kullanılabilir. Yani, yani çocuğa resim yaptırma, yazı yazdırma gibi oyun terapisinin temel olmayan teknikleri de kullanılabiliyor. üç, dört, beş seans aralığında çocuğun oyuncaklar yoluyla travmatik deneyimini anlatmasını hedefliyoruz. Şimdi kayıp halkalar yaşatılmaya çalışılıyor ve burada biraz daha terapist direktif. Hani eksikler tamamlanıyor.
Hani mesela araba kazasından örnek verelim. Burada işte arabayı kullanan kişiyle alakalı, uykusuzluğuyla alakalı e, ya da işte arabanın bakımsızlığıyla alakalı ihtimaller burada kendini gösteriyor. Bunların da oyunsal şekilleriyle aslında yavaş yavaş oluşturmuş oluyoruz. altı, yedi ve sekizinci seanslarda, bu seans aralığında travmanın eksiksiz bir şekilde e, çocuğa tekrar yaşatılması hedefleniyor. Mesela yine araba kazası örneğinden e, bahsedebiliriz. Çocuk duygularını anlıyor olmalı. Buna dikkat edeceğiz. Orada ne yaşadı? Korku mu yaşadı? Ailesini kaybedeceğine dair tedirginlik ve kaygılarla baş edemedi mi? Orada o şok haline getiren kısım neydi? Yani eğer gerçek dışı hatıralar ve de eksikler varsa bu aşamada zaten ortadan kaldırılmaya uğraşılmalıdır. Şimdi çocuk artık oyun oynuyorken korkmuyor ya da keyif almaya başladıysa bu duygularda bir sönme, daha doğrusu baş etme mekanizmalarında bir güçlenmeye sebep olacağı için de zaten yukarıya doğru gidebilir. Şimdi dokuz ve onuncu seanslarda artık oyuna sohbetler ekleniyor. Yavaş yavaş sohbet etmeye başlıyorsunuz ve sekiz on yaş çocukları soru sorabilecek durumda olduğu için de rahatça hani bu konuda anksiyetesiyle alakalı ya da yaşadığı durumla alakalı o bağlantıyı, o güvenli köprüyü kurduktan sonra artık iletişime de başlıyor. Çocuk olayı rahatça yaşıyor ve anksiyetesi kalkmışsa da zaten süreç sonlandırılıyor. Şimdi travma ile baş etme konusunda bir travmaya uğramış olmak oldukça korkutucu görünüyor. Ve sonrasında birçok çocuğun ve gencin birkaç gün şok halinde, üzgün ya da işte tepkisiz bir şekilde olması da şaşırtıcı değil. Birçok değişikliğin olduğunu fark edebilir ve bulabiliyorsun bu süreçte. E, travmayı düşünmeden duramıyorsun. Biz buna reviktimizasyon diyoruz. Yani habire onda kendini tekrar tekrar düşünüyorsun, tekrar tekrar düşünüyorsun ve travmanın tekrar olduğunu hissettiğin zamanlar da var. Yani bu hani düşünsel olarak hislerin sana onu tekrar yaşatıyor. Yaşattığı için de fiziksel tepkilerin tekrarlamaya devam ediyor. Şimdi geceleri uyumakta zorlanıyor olabilirsin kafanda habire döndürdüğün için. Kötü rüyalar görüyorsun. Yani kötü rüyalar görür. Çünkü beyin tekrar tekrar onu yaşatabilir ve önemli olan bir diğer ayrıntı ise travmayı hatırlatan şeyler olduğunda o tetiklenmeyle birlikte çok korkarsın. Yani biz buna tetiklenme diyoruz. O yüzden de bir terapistin çalışırken buna dikkat ediyor olması lazım. Zamansız bir tetikleme danışanın şikayetini azdırabilir. Şimdi etrafa karşı asabi olabilir travma yaşayan bir insan. Çünkü e, travma yeniden şekillenmek demektir. İnançların çok sarsıldığı için yine araba örneğinden arabalar tehlikeli dediğin andan itibaren trafiğe karşı, kendi güvenliğine karşı tekrar şekilleniyorsun. O yüzden etrafa karşı asabi olman da çok mümkün. Çünkü içsel olayların çözüme kavuşmadığı için karşı tarafa bu duyguyu yansıtıyor olma ihtimalinde çok yüksek oluyor. Şimdi olan olaylarla ilgili de konuşmak istemeyebilir insan travma sonrasında. Yani bu hislerin dışarıya çıkışı o kadar da kolay değil. Biz psikologlar şöyle diyoruz. Bir olay anlatılıyorsa, anlatılmaya başlandıysa ne kadar ağır olursa olsun o travmayla kişi kendi içerisinde zaten bir boyuta kadar baş edebilmiş demektir. Bu da önemli bir kriter. Kesinlikle dikkat edebilirsiniz. Şimdi bu durumda uygulayabileceğin bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Ne gördüğünü anlat yöntemi diyorum ben buna. Çevrende ne olup bittiği konusunda birçok detay ver. Bunu söyleyebiliriz. Ne gördüğünü olabildiğince hızlı bir şekilde rengini, şeklini, boyutunu, dokusunu, işte neyden yapıldığını düşünerek anlatabilirsin. Gördüğün şeylere odaklanarak travma hakkında düşünmeyi bırakacaksın. Unutma, muhtemelen başlar başlamaz işe yaramayacağı için alıştırma yapmaya ihtiyacın olacak şeklinde bir yönlendirme yapabiliriz. Şimdi travma ile baş etmekte buna maruz kalmış insanlar bazen travma ile ilgili resimlerin zihinlerin kurcaladığını söylerler. O yüzden bununla ilgili bir kısmın video kasete çekilip tekrar tekrar oynatılmasına benzer davranışçı çözümlerde işe yarayabilir. Kişinin buna duyarsızlaşmasını sağlar. Şimdi videonun nasıl kapatılacağının öğrenilmesi de kesinlikle faydalı. Çünkü orada kişinin kontrolünde olması, tıpkı durdur, ilerlet, ileriye sar, geriye sar. Evet, burada tıpkı telefonun ya da işte orada oynatıcının kontrolü benim elimde, e, o zaman düşüncelerimin de kontrolü benim elimde diyerek bir eşleşme yapabiliyor çocuklar. Şimdi bir diğer yöntem ise şu, endişeleri bir kenara yazma yöntemi. Travma ile ilgili bir sürü anın olabilir ve bununla ilgili resimleri tekrar tekrar görüyor olabilirsin. Bazı insanların farklı bellek şekilleri var ve olmuş olan olayla ilgili de kendisini sorumlu tutuyorlar. Hani kendisine kızgın, e, kabahatli hissediyor. Veya bir şekilde suçlayan e, bir tavrı var kendisine karşı. Bu yüzden bazen yaşantıları bir kağıda aktarmak, onları ifade etmemize çok fazla yardım edebilir. Mesela bir kağıda travma ile ilgili bir şeyleri yazmak, hepsiyle ilgili düşünmek ve bunların hani ayrıntılı bir şekilde yazmak belki de e, kalemimizden kağıda dökülen şeylerle zihnimizde oluşturduğumuz o yarı hayali, yarı kurgu, yarı gerçek şeyi e, karşılaştırmamıza da sebep olabilir, yardımcı olabilir. Bu anlattığım şeyleri tabii uygulatırken mesela kağıda yazıyoruz ya, Ee, insan zihni yazdığı şeyi görselleştirdiği, somutlaştırdığı için artık ona yapılan herhangi bir şeyi de soyut anlamda geri algılıyor. Yani mesela çocuklarda korkularının kağıda yazıldığı bir e, uygulamada kağıdın buruşturulup başka bir yere atılması ya da kilitli bir kutuya konulup o kutunun kilidinin kapanması bazen çocuğun uyurken korktuğu herhangi bir canavarı yenmesine ve onunla başa çıkabilmesine de vesile oluyor diyebiliriz. Görüşmek üzere.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.